Merhabalar. Bir Kafe Ticaret programından daha herkese merhabalar. Bugün e, Natali Yeşilbahar bizlerle. Kendisini Twitter alemi, özellikle blog alemi çok çok yakından tanıyor. Sizler de tanıyorsunuzdur ama e, biz biraz kendisini tanıyarak başlayacağız. Elektronik ticaret programı Kafe Ticaret'te her zaman olduğu gibi ticaretin e-halini konuşacağız. E-halinde bakalım neler varmış. Natali'ye hoş geldin diyeceğiz. Natali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Natali diyorum canım arkadaşım. Ondan dolayı hiç sizli bizde olmayalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bugün normal nasıl sohbet ediyorsak öyle sohbet edelim istiyorum. Öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Programa renk katacağını umuyorum ama önce seni tanıyalım.
Te- Teşekkür ederim. Baktım ki bu programa bütün sektör geliyor. Gelenlerin de başarıları katlanarak artıyor. Biz de Vitringez olarak gelmek istedik.
Uğurlu geliyoruz demek ki.
Çok teşekkür ederiz. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ee, ben de izliyorum programı. Bütün dostlarımız da buraya çıktı, katıldılar. Çok keyifli. Ee, ben e, teknolojiyi çok seviyorum ama daha da önemlisi yenilikleri çok seviyorum. Ee, ve bütün kariyerimde e, insanlara, kurumlara yenilikleri anlatmayı çok sevdim ve böyle hep hayatları kolaylaştıran projelerde yer aldım. Çünkü hepimiz çok yoğunuz. Ee, birçok şey aynı anda vakit ayırmaya çalışıyoruz ve e, hayatımızın burada kolaylaştırması yenilikler ve teknolojilerle çok mümkün. Benim de tutkum kesinlikle bu. Ee,
Tamam, dur çok hızlı girdin konuya. Şöyle bir şey yapacağız. Natali'yi bir tanıyalım. Şimdi Natali Yeşilbahar dediğimde Twitter alemi seni tanıyor, onu biliyorum.
tabii ki.
Yaklaşık bir yüz on üç bin civarı bir takipçim var.
Ee, Twitter'da
Önce şunu soracağım. Bu insanlar seni niye takip ediyorun cevabı olarak en azından seni bir tanıyalım. Natali Yeşilbahar kim?
tabii ki.
Oradan başlayalım hadi.
<laughs> Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Ee, ben bütün kariyerim boyunca Türkiye'ye yeni gelen yenilikçi kurumlarda çalıştım. İşte Groupon gibi, BlackBerry gibi, Zynk gibi bunların satışında yer aldım. Ee, aynı zamanda natali yeşilbahar nokta com diye bir web sitem var. Ee, burada da e, yenilikler kişi ve kurumların hayatlarına neler kazandırıyor, ee, burada neler oluyor bunları yazdığım bir blogum var. O da çok keyifli bir şekilde devam ediyor. Ee,
Blog derken ben notlarıma bakıyorum ama bu blogla altın örümcek ödülü almışsın. Bu bayağı önemli bir şey değil mi?
evet, e, çok teşekkür ediyorum. Yani blogla birçok farklı ödülle değerlendirdiler ve e, ödülü aldım.
Hı hı.
E, blogda daima e, hani e, etkinlikleri yazıyorum. Sektörde neler oluyor, neler bitiyor, yenilikleri yazıyorum. Aynı zamanda da e, Microsoft ve Samsung tarafından Türkiye'nin en etkileşimli kişisi seçildim geçen sene. E, bu sosyal medya ve bloglar da dahil olmak üzere. E, bunun sonucunda da e, Global Blogger olarak olimpiyatlarda yer aldım.
Maşallah.
Olimpiyatlarda, çok teşekkür ederim, çok keyifliydi. E, olimpiyatlarda temsil ettim. Bu aynı zamanda dünyada yapılmış en büyük sosyal medya projesi. E, çünkü seksen ülkeden seksenden fazla blogger bir araya geldik. E, ve olimpiyatlar süresince sosyal medyada farklı projelerde yer aldık. O da çok güzel bir deneyim oldu.
E, bu insanlar niye beni takip ediyor sorusunu cevap vereyim. E, çünkü bilgileri hap olarak veriyorum. Mesela birçok yerde öğreniyorsunuz ki yeni bir telefon çıkmış. Ama burada düşünürseniz hani Merter'e ne, Natali'ye ne, izleyicilerimize ne? E, burada benim yaptığım mesela bu telefondaki özellikler, mesela bir lokasyon bazlı servis varsa hayatımız nasıl etkileyecek? Bunu hap şeklinde yazıyorum. Sektörden
Zaten yüz kırk karaktere sığdırıyorum diyorsun onu.
<laughs> Kesin.
Ondan sonra seni takip ediyorlar.
Kesinlikle, yani Türk insanı olarak zaten bunu sığdırmaya başardığımıza ben inanamıyorum.
Ama iletişimle alakalı da aldığın ödüller var değil mi?
Evet, e, teşekkür ederim.
Onlardan da bahsedelim mi?
E, Türkiye'nin aynı zamanda en etkileşimli, en sosyal profesyoneliyle seçildim. E, işte bunun gibi hani hep böyle sosyal kategorilerde e, birçok ödül kazandım. Burada da e, çok severek yapıyorum e, ve yenilikleri severek takip ediyorum ve bunun, bunu da insanlara iletmeyi seviyorum. E, bunlar da sağ olsunlar birçok farklı kurum tarafından farklı ödüller ve projelerle taçlandırıldı.
Süper. Peki hemen şey soracağım. Mobile Monday. Nedir Mobile Monday?
Mobile Monday dünyanın şu anda yüz kırktan fazla şehrinde olan bir organizasyon. Bu tamamıyla kar amaçsız. Bunun hedefi kurumların, internet ve mobil taraflarında olan kişilerin ayda bir defa buluşup mobil ve internet ekosistemini öğrenmesi ve katkıda bulunması.
Türkiye ayağında sen yapıyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet, Türkiye ayağını ekiple beraber gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Burada bizim yaptığımız da bu kapalı bir organizasyon. Sektörden aklınıza gelebilecek birçok kurumun işte iş geliştirme müdürleri, genel müdürleri, pazarlama müdürleri katılıyor ve her ay çok değerli konuklarımız oluyor. Mesela Evernote birkaç ay önce, evet, ayda bir kere Evernote lansmanını mesela bu etkinlikte yaptı.
Ayda bir kere mi düzenliyorsunuz bunu?
Foursquare geldi vesaire. Hani bu etkinlikte de bizim yaptığımız aslında bir beyin fırtınası. Akşamları gerçekleşiyor. Birkaç saatlik bir etkinlik. Beyin fırtınası yapıyoruz ve hani buradaki tamamıyla amaç e, mobile daha fazla ne yapabiliriz? İnternette daha fazla neler olabilir? E, Yaklaşık beş altı senedir düzenli de gerçekleştirdiği için sektöre büyük katkılarımız burada, hani beraber proje yapanlardan tutun da işte yurt dışından gelen firmalarda yapın mevcut. Hani bunu da çok seviyorum, yani mobil dünyayı çok seviyorum, çok inanıyorum. Bu bağlamda da çok güzel bir topluluk oluştu orada.
Süper. Peki şimdi sevgili seyircilerimize dönelim. Diyelim ki Natali'nin süper bir fikri var. Ben de çok beğenerek takip ediyorum ve başarılı olacağına inandığım projelerden bir tanesi vitringez nokta com. Hayatımızı kolaylaştıracak bir proje. Bakalım detayları senden alalım istersen. Nedir bu Vitringez? Nasıl başladı? Fikir nasıl başladı? Buralara nasıl geldin? Sen bir başla, ben sorularla devam edeyim ondan sonra.
Ee, <laughs> tabii ki. Vitringez nokta com modanın Google'ı. Burada aradığınız ayakkabıdan tokaya birçok farklı ürüne ulaşabileceğiniz bir platform. Bu platformda siz ihtiyacınızı yazıyorsunuz. Mesela siz bey olarak erkek saat yazıyorsunuz. Farklı kategorilerden, farklı markalardan erkek saatler karşınıza çıkıyor.
Burada da bunun en güzelliği, siz burada fiyata göre, renge göre, markaya göre farklı filtreler yaparak aradığınız saate ulaşabiliyorsunuz.
Aradığımız her şeyi bulabiliyor muyuz?
Şu anda
Veya şöyle sorayım, içeride kaç tane marka var?
içeride iki yüz elliden fazla marka var şu anda.
Binlerce de ürün var sonuç itibariyle.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Burada giderek, şu anda giderek çözüm ortaklarımız artıyor tabii ki. Burada birçok markayla bağlıyız biz. Aklınıza gelebilecek Defacto'dan Beymen'e, Boyner'e, Butigo'ya, Lidyana'ya, Markafoni'ye, yani çok fazla markayla bağlıyız.
Hı hı.
Burada siz erkek saate baktınız, işte fiyatlardan filtreleyebiliyorsunuz. Karşınıza almak istediğiniz saatler çıkıyor. Bunları inceleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında beğendiğiniz saati ister dükkanına giderek alabilirsiniz. İsterseniz de biz sizi eticaret sitesine yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Ve satın alım o eticaret sitesinden gerçekleşiyor.
Peki şöyle devam edelim. Vitringez'in hem tüketicilere bir faydası var hem de markalara bir faydası var. İkisini bir ayıralım böyle ayrı ayrı. Markalara şunu sağlar, tüketicilere bunu sağlar diyebileceğiniz neler var?
Tabii ki aslında markalardan başlamak isterim.
Olur.
Çünkü biz bu projeye başladığımızdan beri markaların inanılmaz büyük desteğini gördük. Projeyi çok beğendiler. Çünkü her şeyden önce şunu gördü bu markalar. Biz onları tam hedef kitlelerine ulaştırabiliyoruz. Bunu şu anda hiçbir mecra sağlayamıyor. Çünkü vitringez nokta com'a girmiş insan zaten vitrin gezmek istiyor. Yani adı üstünde ben vitringez nokta com'a geldim.
Ama sadece vitrin ürünleri yok zannedersem.
Ha, tabii.
Firmanın bütün ürünleri var. İsmi vitringez nokta com.
Tabii ki, tabii ki eticaret sitesinde satılan bütün ürünleri biz içerimize alabiliyoruz.
Hı hı.
Aynen öyle. Ee, bu
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani bir ürün arama motorusunuz ama dikeyde baktığımızda modanın ürün arama motorusunuz. Doğru mu?
kesinlikle, kesin, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bir teknoloji ürünü sizde bulamıyoruz sonuç itibariyle.
Yani e, burada tamamıyla benim ihtiyacımdan ortaya çıktı. Onu ayrı konuşuruz. Kurumlara devam edersek de e, kurumları direkt doğru hedef kitlesiyle buluşturabiliyoruz.
Hı hı.
E, çünkü demin de isimlerini saydığım gibi hani birçok farklı marka var ve hepsinin ücretleri ve hedef kitleleri tabii ki farklı. Hani burada e, isterse bir bayan girip e, bayan çanta deyip çantalara bakabiliyor. İsterse bütçesi ne kadarsa o fiyat aralığını giriyor ve o markaları görmüş olabiliyor. Markalara direkt hedef kitlesi tarafından görülme imkanı sunuyoruz. Çünkü mesela kendimden örnek vereyim, bir markayı biliyorum ama aklıma gelmiyor onun güzel çantaları olduğu veya işte bir şala ihtiyacım var, bilmiyorum. Hep alışkın olduğum markaya gidebiliyorum. Burada aynı anda birçok markayı görebiliyor. Dolayısıyla da markalar tarafından bakıldığında da aklına gelmeyen tüketiciye çıkıyor. Birincisi bu. İkincisi eticaret sitelerine yönlendiriyoruz. Şu anda sektörden siz de bilirsiniz. Birçok marka, çok büyük markalar ikinci kez eticaret sitesini yaptırdılar. Pırıl pırıl harika siteler ama ne yazık ki bekledikleri kadar geri dönüş alamadılar. Çünkü tüketiciler henüz o markanın sitesini yazmak aklına gelmiyor mesela. Burada da biz o markanın direkt kendi eticaret sitesine trafik sağlıyoruz.
E, aynı zamanda hani onlarla özel kampanyalar da gerçekleştiriyoruz.
Siz site içinde satış yapmıyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle yapmıyoruz.
Direkt yönlendirme yapıyorsunuz. Yönlendirme ile elektronik ticaret sitesine gidiyor müşteriler. O ürünün sayfasına gidiyor hatta. Direkt sepete atıyorlar ve satın alma işlemini gerçekleştiriyorlar. İş orada bitiyor.
Aynen, aynen öyle. Bu yüzden hani modanın Google'ı kelimesini aslında kullandım.
Hı hı.
Hani burada da e, hani moda tamamıyla dediğiniz gibi bir moda arama motoru, bizden hiçbir alışveriş yok. Buradan da tüketici avantajına şöyle geçebilirim. Bizden bir alışveriş yok. Böylece tüketiciye biz e, tamamıyla tarafsız bir şekilde birçok markayı aynı anda sunuyoruz. Mesela bir spor ayakkabı almak istiyor. Burada biz her şeyi satan eticaret siteleriyle de bağlıyız.
Hı hı.
Markaların kendi siteleriyle de bağlıyız. Sadece tek başına mesela sadece ayakkabı satan bir siteyle de bağlıyız. Hani ben tüketici olarak spor ayakkabı yazdığımda çok fazla alternatif oluyor. Hani tüketicilere en büyük sağladığımız değer aslında vitrin vitrin gezmek yerine, yani yorulmak yerine, ayaklarına karasular inmesi yerine veya e-ticarette birçok bayan var böyle on siteye tek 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 bakıyor. Oysa ki spor ayakkabıya ihtiyacı var.
Bir de arama motorlarında şöyle bir şey var. Yani Google'da da Yandex'te de siz herhangi bir şekilde ayakkabı yazdığınızda oraya, şimdi ayakkabı alacaksınız. Sonuç itibariyle potansiyel bir müşterisiniz. Ayakkabı alacaksınız. Ayakkabı yazdınız Google'a. Google amca bize diyor ki işte ayakkabının üreticisi bu. İşte ayakkabı aslında bin, bilmem kaç yıllarda e, kullanılmaya başlandı. Ansiklopedik bilgiler vesaireler şunlar bunlar bir dünya bir şeyler çıkartıyor. Ama ben ayakkabı almak istiyorum.
Kesinlikle.
Sizin arama motorunuzda girdiğimizde anladığım kadarıyla o ayakkabıya ulaşıyorum. Doğru mu?
Kesinlikle.
İstediğim markalara ulaşıyorum ve eticaret sitelerine ulaşıyorum sonuç itibariyle. Ve buradan da satın alma işlemini gerçekleştirebiliyorum. En büyük kolaylık bu.
Aynen. Bir de aynı zamanda size şöyle yardımcı oluyoruz. Ayakkabı örneğinden gidersek en trend ayakkabıları söylüyoruz. En yeni çıkan ayakkabıları söylüyoruz. En ucuz ayakkabıları söylüyoruz ve aynı zamanda içeriğimiz de var bizim.
Hı hı. Karşılaştırma yapmıyorsunuz ama değil mi? Şu firmada ürün bu kadar, bu firmada bu kadar, bunları karşılaştır falan filan.
Hayır.
Bir karşılaştırma sitesi gibi fiyata göre mesela aynı ürünü e, birden fazla firma sizin içinizde satıyor olabilir.
Bu kesinlikle bizim ilk hedefimiz burada karşılaştırma değil. Çünkü dizaynımız vesaire hani çok temiz. Burada bir farklı bir kitleyi hedefliyoruz. Fakat tabii ki tüketici karşılaştırabiliyor. Çünkü sonuçta bir spor ayakkabısını markasıyla yazdığında aynı anda dört tane sitede varsa temiz bir şekilde dördünü de görebiliyor. Fakat bizim tüketicimizin şöyle bir durumu var. Mesela aynı ayakkabı dört sitede satılıyor. Bir sitede on beş lira daha pahalı. Fakat daha önce o siteden alışveriş yapmışsa ve ona güveni varsa hani tekrardan diğer siteye üye olacağına on beş lira oraya daha fazla vermeyi tercih edebiliyor. Aynı zamanda tüketiciye sağladığımız bir avantaj da kuponlarımız var. Yani siz direkt e, o O firmanın web sitesine gitmek yerine bizden alışveriş yaparsanız aynı zamanda da bizim birçok şu anda bağlı olduğumuz e-ticaret sitesine tüketicilerimize özel kuponlar aldık. Yani hem size ayakkabıyı ulaştırıyoruz hem de o sitede normal müşterisinden daha indirimli olarak ayakkabıyı alma şansına ulaştırıyoruz kuponla beraber.
Yeter ki gelsinler, sizden beğensinler, ondan sonra alsınlar diyorsunuz. Peki, şimdi ekonomi kanalındayız, ekonomi haberi yapıyoruz.
Kesinlikle.
Para kazandırıyor mu bu iş size?
Evet.
Başladı mı para kazandırmaya?
Evet.
Sonuçta startup bir proje değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu keyifli bir girişim. Şu anda iki aydır açığız.
Hı hı.
Ee, tabii ki para kazandırıyor. Bunun iş modeli e, kurumlara yönlendirdik. E, kurumlara yönlendirdikten sonra tabii ki direkt hedef kitleyi yönlendirdiğimiz için orada bir satış oluyor.
Hı hı.
E, burada hani satış oranlarımız da gayet güzel, keyifli gidiyor. Oradaki kırmızı çantayı bayan satın aldığında o kurumdan biz bir komisyon istiyoruz. E, kurumlar da bununla ilgili olarak mutlular çünkü satış gerçekleşiyor.
Yani bildiğimiz affiliate marketing tarzında siz bir ürün satış ortaklığı yapıyorsunuz aslında. Peki yönlendirmelerden para istiyor musunuz?
Evet, istiyoruz. Kendi sitesine yönlendirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü o siteyle tanışmış oluyor. Hani şöyle şeyler de olabiliyor. O siteye üye oluyor ve satış tamamlanmıyor. Fakat tabii ki o sitenin böylece üye veri tabanına yeni, tam istedikleri...
Burada da lead başına bir kazanç aslında söz konusu olabilir.
Tabii ki.
Böyle bir şey kurguladınız mı? Var mı?
Tabii ki, tabii ki şu anda var.
Hı hı.
Ee, zaten burada hani bir girişimiz ve çok açık bir girişimiz. Hani birçok büyük kurumla çalıştığımız için onlardan da gelen geri dönüşlerle durmadan sistemimizi gerçekleştiriyoruz. Zaten biz iki ortağız. Ee, ortağım da Önder Göğebakan. Ee, hani o da çok başarılı senelerdir bu sektörde. Hani dolayısıyla biz burada teknik, pazarlama, satış hepsini güçlü bir ekiple içeride barındırıyoruz. Ve hızlı bir şekilde şu anda sekiz kişiyiz.
Kaç kişilik bir ekiple yapıyorsunuz bunları?
sekiz kişilik keyifli bir ekibimiz var.
Çekirdek kadro sekiz kişi ama herhalde bayağı bir genişleyecek, öyle görünüyor.
Kesinlikle yani
Peki başka bir şey soracağım. Yatırımcılara açık mısınız?
e, açığız.
Piyasada şu anda çok fazla yatırımcı var. Yatırım yapmak isteyen insan var. Gerçi şu an böyle çalkantılı bir dönemden geçiyoruz diye biraz geri çekiliyorlar ama zannedersem iki bin on dörtte bayağı yüklü yatırımlar gelecek. Özellikle gene elektronik ticaret sektörüne. Siz de bu dinamikler içinde yer alan bir kurum olarak diyeyim en azından yatırıma açık mısınız?
E, açığız. Ben şuna çok çok inanıyorum. Ne kadar ülkenin durumu kötü olsa da e, sonuç olarak ins- tabii tabii.
Kötü demeyelim canım, kötü demiyoruz. Çalkantılı dönemden geçiyoruz. <laughs>
Tabii kesinlikle. E, sonuçta e, biz işimizi ekipçe çok keyifli ve çok iyi bir şekilde yapıyoruz. Şu anda kurumlara da güzel bir şekilde hizmet veriyoruz. Gelen üyelerimiz de memnun. E, ve bu kadar keyifli tutkuyla siz bunu yaptığınızda zaten bu birçok kurum tarafından takdir ediliyor. E, burada da hani tabii ki zamanlama çok çok önemli. Ekibe inanıyor olması, bizlere inanıyor olması çok önemli. Hani böyle keyifli denklemler bir araya geldiğinde size de güzel haberlerimizi paylaşırız.
Süper. Peki o zaman biraz da elektronik ticaret boyutundan bahsedelim. Şimdi elektronik ticaret sektörünün yıllardır içinde olan bir insansınız. Hep Vitringez, Vitringez konuşuyoruz da bayağı da bir reklam yaptık zaten Vitringez'in reklamını. Ee, insanlar şu anda aradıkları her şeyi artık Vitringez'den bakacaklar. Ben dahil olmak üzere. Çok iyi bir eticaret e, müşterisi olmasam da e, bundan sonra aradığımız şeyleri herhalde Vitringez'den bulacağız. Senin için. Ama elektronik ticarete dönelim. Türkiye'deki elektronik ticaret sektörünü bize bir değerlendirir misin? Nasıl görüyorsun? Gidişat nasıl?
Türkiye'deki eticaret sektörü gittikçe gelişiyor. Çünkü birçok insan en başlarda böyle almaya korkmuştu. Ve burada birçok ödeme sistemleri var biliyorsunuz, burada da konuk oldular diğer arkadaşlarım da. Onların da sektöre girmesi ve verdiği hizmetlerle beraber çok gelişti. Ve birçok insan artık korkmuyor, alabiliyor ve bir kere aldıktan sonra memnun kalıp devam ediyor aynı şekilde. Ve burada daha da önemlisi eticaret siteleri, yani bizim şu an çalıştığımız çözüm ortaklarımız çok iyi hizmet veriyorlar. Çünkü ben onların iyi müşterisiyim, aynı zamanda kendim de her şeyimi internetten alıyorum. Çok keyifli alışveriş yapıyorum. Mesela iade artık daha da kolay ve daha da kolay. Yani hani
İade hep bir zorluktu değil mi? Firmalar için de öyleydi yani. İnsanlar iki tane ayakkabı alıyorlardı, sonra bir tanesini geri gönderiyorlar. Hatta bunu abartanlar da var yani.
hala alıyoruz. <laughs> Ha, e, abartmadığımı umuyorum.
Siz de bunlardan biri misiniz? Siz demeyeceğim dedim sana ama siz dedim yani.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Ee, şöyle yani açıkçası e, evet ben yani bir e, eticaret sitesinde bir ayakkabı beğenince, özellikle ayakkabı da belki de bu, emin olamayınca evet iki bedeni de alıyorum. Ya tabii bu eticaret sitesi için çok iyi bir şey değil.
Zizgo'ya duyuralım.
Ee, hani bazen e, bazen hani bir tanesini birine de verdiğim oluyor açıkçası. Çünkü çok uygun fiyata almışsın, gelmiş zaten evine. Hani birine verdiğim oluyor.
Bir daha geri göndereyim derdiyle uğraşmayayım diyorsunuz.
Aynen, ama artık bir dert değil. Hani tek bir telefonla, hatta bazı eticaret sitelerinde bunun için ilgili bölüm var. Oraya yazdığınızda bile evinizden veya ofisinizden alıyor ve hemen de kredi kartınıza iadesi oluyor. Ee, o yüzden de artık hiçbir problem yok bu konuda. Ee, aynı şekilde de seçenekler arttı ve şu anda birçok kurum mağazasına oranla eticaret sitesine indirimler yapmaya başladı. Hani bu da çok büyük avantaj. Ee, ve gittikçe gelişmesinin başka bir nedeni de daha önceden büyük tekstil firmalarının web sitesine satılanla mesela mağaza satılan çok farklıydı. Eski sezon ürünlerini falan koyuyorlar, değer vermiyorlardı. Şimdi artık birçok ürünü eş zamanlı olarak bulabiliyorsunuz. Bu yüzden de gittikçe gelişiyor.
iki bin on dört daha iyi olacak büyük ihtimalle, öyle görünüyor. iki bin on üçe
Vitringez var her şeyden önce.
<laughs> Vitringez'i pazarlama tool'u olarak kullanacak insanlar büyük ihtimalle. Yani sonuç itibariyle yeni müşterilere ulaşmak veya Vitringez'in kendi lansmanını yaptıktan sonra en azından daha hızlı bir şekilde artan trafiğiyle beraber oradan müşteri çekecekler. Bunu genelde karşılaştırma siteleri, işte ne bileyim banner yayınlayan siteler, işte dijital mecralar vesaireler, geçen hafta da bunları konuştuk biz genelde. Genelde bunlarla destekliyorlar ama Vitringez de burada herhalde koşan atlardan bir tanesi olacak eticaret siteleri için diye düşünebiliriz. Peki eticaret sektörünü gene iyi bildiğini bildiğim için soracağım.
Ee, elektronik ticarete giren yeni firmalar nelere dikkat etsinler Natali? Hiç böyle bir araştırman, çalışman var mı? Veya senin fikrin ne bu konuda?
Ee, şöyle söyleyeyim, ee, burada her şeyden önce bence dikkat etmeleri gereken şey e, kendi satacakları üründe hani bir rakip analizi çok iyi yapmak gerekiyor. Yani her işte olduğu gibi ama burada daha da iyi yapmak gerekiyor. Çünkü e, birçok köşe kapıldı. Hani ben bunu bir eticaret müşterisi olarak da söyleyebilirim. E, bu yüzden de hani tıpatıp aynı ürünlerle bir de ben varım mı burada doğru bulmuyorum açıkçası. Burada bence gireceklerse belli bir nişi yakalamaya çalışırlarsa çok daha doğru olacaktır. Yani şu an hiç...
Bir adım önde başlarlar herhalde de ama Amerika'da yeniden keşfetmeye gerek var mı? Yani e, tutmuş bir proje yeniden denenebilir mi ki Türkiye'de tutan projelerin büyük çoğunluğu Avrupa'da tutmuş projelerde biliyorsun. Yani oradan klonlandı geldi.
Hı hı, tabii ki.
E, Avrupa'da tutan şey Türkiye'de de tutar dendi. Bunlardan on tanesinden bir tanesi, iki tanesi tuttu ve bugün milyonlarca dolarlık bir seviyeye geldiler. Ne diyorsun bu konuda?
Ya ben burada şey her zaman şöyle düşünüyorum. E, tabii ki bir insanın bir hayali varsa, yapmak istiyorsa sonuç olarak denemesinin doğru olduğunu düşünüyorum. E, burada kurumlara verebileceğim e, öğütlerden bir tanesi içeriğe çok dikkat etmeleri. Hani şu anda içerik çok çok önemli. Yani sadece siteyi kurmak yetmiyor. İçerik çok önemli. Biz de buna çok önem veriyoruz.
Zaten içerik konusunda uzman olduğunu biliyoruz. Yazdığım bloglardan, ödüllü bloglarından. İçerik e, her internet sitesi için zannedersem can alıcı noktalardan bir tanesi değil mi?
Kesinlikle, yani mesela kendi kategorisiyle ilgili trendleri de orada yazıyor olması ona çok yararlı olacaktır.
Hı hı.
Kendi kategorisiyle ilgili bilgiler, iş birliktelikleri, hani burada kendi kategorisinden farklı insanlarla da iş karşılıklı link değişimleri vesaire çok yararlı olacaktır.
Hı hı.
Aynı şekilde
Peki her sitenin bir bloğa ihtiyacı var mı? Yani Türkiye'de blog konusunda uzman bir kişilik olarak soruyorum sana. Her eticaret sitesinin bir veya birden çok bloğu olmalı mı?
bir blogun olması gerektiğini düşünüyorum fakat hani yapmış olmak için yapmak değil de gerçekten o içerikle, yani kendi sattığı içerikle ilgili bir blogun olması çok yararlı olacaktır.
Hı hı.
Sonuçta burada birçok strateji izlenebilir.
Hı hı.
Burada kendi konusunda uzman, mesela bir gözlük e-ticaret sitesini düşünürsek hani gözlük konusunda uzmanlara yer verebilir, gözlük seçimi. Ya aynı zamanda tüketiciye sadece ürün vermememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani tüketiciye seçmesi konusunda ne kadar yardımcı olabilirsek o kadar daha değerli olacağını düşünüyorum o sitenin. Bu durumda da hani blog olmasa bile, çünkü tabii ki o birazcık bazı hani içeriği bilmiyorsa zor gelebilir. Sitesi içinde de bu bilgileri verebilir. Burada hem sizin de bildiğiniz üzere o zaman arama motorlarında da o zaman o kelimelerle beraber ürünleri de gelir. Farklı şeyler arayanlara da karşısına çıkar. Aynı zamanda da hali hazırdaki müşterisine bir değer de katıyor olur aslında. Ve şirket içinde böyle bir birim ve ilgili bir kişi bulundurması da çok büyük değer katacaktır.
Peki programı yavaş yavaş bitireceğiz ama bitirmeden önce sosyal medyayı soracağız sana. Sosyal medyanın elektronik ticaret Üzerindeki etkisine.
Ee, sosyal medya
İstenilen boyutlarda mı veya öyle sorayım.
çok iyi kullanan şirketler gerçekten var.
Hı hı.
Burada hani etkinlikler de yapılıyor zaten. Hani burada blogger arkadaşlarımla falan ben de bazılarına katılmaya çalışıyorum. İşte ayakkabı dizayn ediyoruz, tişört dizayn ediyoruz. Böyle çok keyifli projeler yapılıyor. Böyle eğleniyoruz yani. Aynı zamanda da o firmalara da yararlı olmaya çalışıyoruz. Ya burada doğru kişilerle, yani sosyal medya doğru kişilerle marka buluştuğunda çok güzel oluyor. Aynı şekilde de tabii ki artık hani her şey sosyal medyada paylaşıldığı için bir şey aradığında da sosyal medyaya yazıyor. Hani bu markalara geri dön
Sosyal medyadaki yorumlar müşteriyi etkiliyor mu?
kesinlikle etkiliyor. En son dün Instagram'da popüler bir arkadaşımla görüşüyordum. İşte biz durmadan böyle toplantılar gerçekleştiriyoruz.
Popülerler arası.
Dün Mom's Night Out Turkey vardı ilk organizasyonu mesela. İşte o, o mesela bana çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki ben de artık Instagram'da bir şey yazmaya korkar oldum. Bir ürün yazmış, denedim beğenmedim diye. Onu bile meraktan takipçileri almış. Sonra altına yorum yazmış. Ben de denedim, ben de beğenmedim. Yani sonra diyor ki bana diyor, yani o bayan anlatıyor, çok ilginç geldi. Çünkü diyor beğenmediğim ürünü buna rağmen almış, ben de beğenmedim yazmış. Hani bunun altındaki düşünceyi düşündük. Demek ki nedir? Onunla bir şey paylaşmak istiyor. Hani ürünü gitti aldı, altında ben de beğenmedim yazdı. Belki de ben de beğendim yazacaktı. Hani burada iki taraflı bir boyut var. Hani orada tabii ki çok etkiliyor. Ama aynı zamanda ben burada hani takip edilen kişilere de büyük iş düştüğünü düşünüyorum. Hani en azından bir ürün yazılacaksa gerçekten denenmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Peki, yavaş yavaş e, programı kapatacağım. Zamanı herhalde aşıyoruz. Ama son söylemek istediğim bir şeyler var mı? Vitringez'de olsun. Yok mu? <laughs> Her şeyi anlattım mı?
Eşi.
Çok heyecanlı bir konuğumuz vardı bugün. Evet. Ee, sevgili dostlar, bir hafta sonra yine, yeniden bir araya gelmek üzere programı kapatıyorum. İyi haftalar diliyorum. Natali'ye de katıldığından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi haftalar.